Merhabalar İkizler Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu kez fincanımı sizlerin niyetine kapattım. Falınızı yorumlamadan hemen önce sizler için bir tane melek kartı seçeceğim. Falınızın akabinde meleklerden size gelen mesajınızla yorumlayabilmek adına. Bu arada sesimdeki boğuntudan dolayı hepinizden özür diliyorum. Ufak bir rahatsızlık geçirdim. Şifa enerjilerinizi bekliyorum dostlarım. Şimdi sizler için bir tane kart seçelim. Bakalım melekler bu sefer neyi bilmenizi istiyorlar ya da istedikleri bu şeyde size nasıl bir yön gösterecekler. Kartlarınızı karıştırıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Kartınızı hemen şuradan bir tane seçeceğim. Evet. Falınızın ardından ona da bakacağız. En güzel dileklerimle fincanımı İkizler Burcu dostlarım için açacağım. Ama şurada gözüme çarpan bir detay var. Ondan bahsetmek istiyorum. Şu dönemde e, sanki çiftlerin arasını bozan bir takım olaylar olmuş. Ayrı olan İkizler Burcu dostlarım varsa onlar için özellikle bunu yorumlayacağım. İki kişinin de kalp noktasında belirgin bir figür oluşmuş. İki kişi de aslında bu ayrılıktan hiç memnun değil. Bir barışma ya da birileri tarafından bir araya getirilme durumu sizler için söz konusu olabilir. Neyse haliniz çıksın falınızda diyelim ve ayrıntılarıyla şöyle bir devam edelim. Evet. Ardı ardına gelen gözyaşları, nedense bitmeyen hüsranlarınız fincanınızda da çıkmış. Ama yağmur hızıyla bunlar kısa sürede mutluluk gözyaşlarına dönüşecek inşallah diyelim. Sizler de şöyle bir inceleyin. Bakın bakalım gözünüze çarpan detaylar var mı? Ben de göz gezdirip sizler için yorumlama aşamasına geçeceğim. Evet. Evet. Şöyle bir başlayalım isterseniz. Gözüme ilk çarpan kurbağa figürünüz oldu dostlarım. Bu kurbağa figürü iş hayatınızda ani sıçramalar yaşayacağınıza ve iş hayatınızın e, sizin için daha iyi bir hal alacağına işaret ediyor. Keza çalışmayan, şu anda işi olmayan İkizler Burcu dostlarım varsa bunların da yeni bir iş fırsatıyla karşılaşacağını bildiriyor inşallah.
Belki bir iş değişikliği de sizler için tabii ki söz konusu olabilir. İkna kabiliyetinizi kullanarak birilerini şu dönemde ikna edebileceğiniz, ikna etmeye çalışacağınız konularınız gündemde olabilir ve üç vakte kadar da böyle bir şey fincanınız yaşayacağınızı bildiriyor. Belki ters düşen iki kişiyi birleştirmek de buna dahil olabilir. Hayırlara vesile olsun diyelim. Şurada bir yanlış anlaşılmanız var dostlarım. Yanlış anlaşılmalar yüzünden kalpler kırılabilir. Bu konuda abartılı davranmamaya özen gösterin. E, hayatınızda yanlış anlaşılmalarla bitirmek istediğiniz bazı durumlar ortaya çıkabilir. Bunu yapmadan önce özellikle dikkat etmeniz gereken düşünceleriniz, duygularınız tekrar tekrar gözden geçirilmeli. Çünkü şu dönem özellikle yanlış anlaşılmalara açık olduğunuz bir dönem olarak görünüyor fincanınızda. Bakın burada iki kişi böyle bir şeyin ucundan tutmuşsunuz. Bir o tarafa bir bu tarafa çekileştiriliyor gibi görünüyor. Birlikte iş yaptığınız ya da uğraşınız ya da birlikte yaşadığınız, birlikte yapılan bir konuda, bir işte böyle bir anlaşmazlık yaşanacağı, ortaklıkların biteceği ama bunun daha hayırlı olacağı gibi bir durum söz konusu sizler için. Keza böyle durumlar yaşayan kişiler de e, bu durumun artık sonlanması gerektiğinin farkında. Çünkü uğraşılan, birlikte yapılan bu konu her neyse gerçekten istenilen noktaya bir türlü gelinemiyor. Taraflardan biri hep daha baskın olmaya çalışıyor ve işler olabildiği gibi seyir alamıyor gibi bir durum söz konusu. İki tane temiz kağıdınız çıkmış dostlarım. Bir tane de damgalı bir kağıdınız çıkmış. İki tane beklediğiniz güzel e, kağıt işiniz olumlu sonuçlanacak. Bir tane de resmi bir kağıdınız olumlu olarak sonuçlanacak sizler için. Belki bir miras ya da ailede aile desteğiyle işte e, başvurduğunuz bir başvurunuz hayırlı bir şekilde sonuç alınacak gibi görünüyor sizler için. Ama e, içinizde bilmediğiniz bir huzursuzluk, bir sıkıntı, bir karanlık bulutlar sizler için hakim. Bu bulutları yavaş yavaş dağıtmanızda fayda var. Çünkü şu dönem kendinizi karamsarlığın içine düşürdüğünüzü hissediyorum. Şurada bir tren var dostlarım. Upuzun dumanı üstünde bir tren. Tren yoluyla bir yolculuğunuz ya da demir yoluyla size gelecek bir misafirinizin olduğunu fincanınız şimdiden bana bildiriyor. Evet, şöyle bir devam edelim.
Hayatınızda bazı olayların, bazı olumsuzlukların üst üste yaşadığınız bir dönemden geçmişsiniz. Bunu kısa vadede yaşamış olarak görünüyorsunuz. Bu üst üste ardı ardına gelen olaylar sizi o kadar bunaltmış ki aslında çevrenize her ne kadar yansıtmaya, yansıtmamaya çalışsanız da şuradaki karartı ve şuradaki karanlık bulutlar içinizin ne kadar da sıkılgan bir çıkış arama raddesine geldiğini bizlere bildiriyor. Ne yaparsanız yapın kararlarınızdan emin. Sadece kendi istekleriniz, önce kendi istekleriniz doğrultusunda hareket edin. Başkalarının çok fazla etkisi altında kaldığınızı görüyorum fincanınızdan. Fikirlere karar verirken önce kendi duygularınıza odaklanmanızda fayda var sevgili İkizler Burcu dostlarım. Bazı İkizler Burcu dostlarımın eşlerle aralarında iletişim problemleri dahi olduğunu görüyorum. Ama özellikle evli olan İkizler Burcu dostlarımın eşlerinden güzel bir sürprizle karşılaşacağını önümüzdeki günlerde bildirmek isterim. Şurada bir F harfi çıkmış ve altında da ters duran bir kuş. Bir haberinizi adında ya da soyadında F harfi geçen bir kişi engellemiş gibi görünüyor. Hayırlara vesile olsun inşallah diyelim. Belki o haberin size gelmemesinde de fayda vardır diyelim. Biz her zaman iyi düşünelim ki evren bize iyi olanı göndersin. Kötüler zaten kendi kendilerini kemirmekten, başkalarını kurcalamaktan, kendi hayatlarına odaklanamayıp en sonunda alt olacaklar inşallah. Bakalım sizler için başka neler var. Bakın şurada iki tane yıldızınız var dostlarım. Yıldızlarınız adeta birleşmiş, birbiriyle bağla, bağdaşan iki tane dileğinizin yakın zamanda gerçekleşeceğini düşünüyorum. İki büyük dileğiniz gerçek olacak inşallah sizler için. Evet, vazgeçtiğiniz yollarınız olmuş. Ama o yola gitseydiniz çok güzel kısmetli bir yol sizlerin olacaktı. Yeni yeni yollar var. Aklınızda bir takım seyahat planları var. Ama yine de çıkıp çıkmamaktan emin olamayacağınız durumlar söz konusu olabilir. Şurada bir örümcek çıkmış dostlarım. Çevrenizde dikkat etmeniz gereken kişilerin habercisidir bu örümcek figürü. Evet. Şöyle bir devam edelim. Gözden hiçbir şey kaçsın istemiyorum.
Videoma küçük bir ara vermek zorunda kaldım. Şimdi tekrardan karşınızdayım. Bakın şurada e, ayaklarınızla ilgili ya da bel ağrıları ile ilgili bir takım ufak tefek sağlık problemlerinizin olacağını görüyorum. Ve bu problemlerde hiç tanımadığınız kişilerden mucizevi bir şekilde güzel bir destek göreceğiniz fincanınızdan bildiriliyor. Ve e, sağlık sorununuz her ne olursa olsun bel ya da ayak ağrıları ile ilgili bunlar da inşallah sizler için geride kalacak olarak görünüyor. Şurada bir kaplan figürünüz var dostlarım. Kaplan olarak çıkmışsınız fincanınızda. Kaplan güç sembolüdür. Önümüzdeki dönemlerde gücünüzü elinize alacağınızı ve başarıdan başarıya atlayacağınızı bildiriyor sizlere inşallah. Dilerseniz şöyle bir tabağınıza da bakalım sizler için neler var. Evet. Hanenizin içi bir taraftan aydınlık çıkarken bir taraftan da küçük bir karamsarlık içinde çıkmış. Belki çocuklarla ilgili problemler hakim ama bunlar içinde bir aydınlanma, bir açılma söz konusu. Belki çocuklarla, özellikle ergen çocuğu olan ikizler burcu dostlarımın ergen çocuklarıyla bazı konuşmalar yapmak e, gerekçeleri olabilir. Konuşmalar yapmak durumunda kalabilirler. Bir dileğinizin yavaş da olsa kabul olacağınızı görüyorum. Şöyle bir bakalım. Evet. Hanenizin içine girecek olan güzel bir para var dostlarım. Bu para hanenize oldukça bereket getirecek. Hatta bu para sadece sizin değil, hanenizdeki kişilerin de işinizi, işine yarayacak bir para olacak inşallah. Şurada hanenizin içine de girip çıkan, çevrenizde sizi kıskanan bir kadın olduğunu görüyorum. Adeta sizi ve hanenizi mutsuz etmeye uğraşan bir kadın yakın zamanda sizi ve hanenizi kötü duruma düşürmek isteyebilir. Ama bunun için yaptığı plan inşallah bozguna uğrayacak ve e, bu planı gerçekleşmeyecek. Çevrenizdeki insanlara sizi kötülemeye çalışırken rezil konuma düşecek bir kadın bu dostlarım. Aile olarak planlanan bir yolculuğa çıkacağınız görünüyor fincanınızda.
Şurada bir e, denizde atılan demir, yani geminin gemi demiri çıkmış falınızda. Bu da hane olarak daha sağlam planlar, daha temelli planlar alacağınızı bildiriyor sizlere inşallah. Bir bebek çıkmış dostlarım. Beklenen bir bebek gibi bir bebek müjdesi de alabilirsiniz keza bu haftalarda ya da bu ay. Evet. Genel olarak e, fincanınız ne kadar karmaşık olarak görünse de sonunda aydınlanmayla sonuçlanacak olarak görüldü sizler için. Bakın bir arabanız da çıkmış. Bazı ikizler burcu dostlarımın eğer araba planı varsa, araba için yatırım planı varsa oldukça bereketli ve hayırlı olarak sonuçlanacak bir araba alma durumu sizler için söz konusu olabilir. Bugünlük falınızdan bunlar çıktı. Dilerseniz bir de meleklerimizden size gelen mesaja bakalım. Melekler neyi bilmenizi istemiş? Kartınız baş melek İsrafil'den gelmiş. Şifa meleği yanında şifa çalışmanı destekliyor diyor sizlere. Bu kart size sağlıkla ilgili problemleriniz varsa geride kalacağı için gelebilir. Kendinizi mistik anlamda şifalandırıyorsanız bu konuda doğru yolda olduğunuzun habercisi olarak da sizlere gelebilir. Hayatınızda her ne yapıyorsanız, kendinizi her ne konuda destekliyorsanız melekler de size bu yolda doğru yolda olduğunuzu bildirdiği için de bu kartım sizlere gelmiş olabilir. Hastalıklara şifa anlamında da bu kartım sizlere geldi. Bugünlük benden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Dediğim gibi ufak bir rahatsızlık durumundayım dostlarım. Ama fallarınızı daha fazla aksatmak istemedim. Yanlış anlaşılabilecek herhangi bir şey ağzımızdan çıktıysa tekrardan affınıza sığınıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.